Düğün Denizli'de oldu. Arkasından da 8 gün sonra Afyonkarahisar'da hayatını kaybediyor.
Düğünümüz de oldu. Ha? Aynen. Bunlar gitti.
8 gün sonra. Tamam.
Ben bunu gelin çıkardım. Bunlar gitti. Hiçbir sorun yok. Kınanın...
Ama ben bir kızınıza Gülben'e sormak istiyorum. Ablasıyla diyaloğun nasıldı rahmetliyle? Yani her şeyi seninle paylaşır mıydı Gülben?
Yok.
Yani o sırada senin de dikkatini çeken, annenin bu tezlerini doğrulayan var mı bilgiler? Yani
Yani düğün esnasında veya kınada herhangi bir şey olmadı. Tabii ki ufak tefek düğünde, kınada hani problemler her zaman oluyor. İşte bir gerilim, bir şey oluyor. Bir de hani baba tarafımla çok biz görüşmüyoruz. Onların da gelmesiyle biraz ortam gerginliği oldu ama herhangi bir şey görmedim. Yani hani olayın buraya kadar geleceğini işaret eden bir şey yaşanmadı.
ne olduysa düğünden sonraki 8 gün içerisinde olmuş.
Hı hı.
Yani o sırada işte bazı, hele o gün sizin birazdan onlar herhalde bize anlatacaksınız. O gün dönemli telefon trafiği var. Orada çok şüpheli bir detaylar var çünkü.
Evet.
Şimdi kızınız düğün günü de yine dikkat, hep yine altın meselesi oldu mu düğünde de hep böyle konuş. Yani şöyle düğünlerde işte iki taraf arasında, dünürler arasında, gelin damat arasında bir altın meselesi maalesef olur.
Bizde olmadı.
Ama sizin o gün yani özellikle altın meselesi sizin çok dikkatinizi çektiği için soruyorum yani.
Hı? Evet Didem Hanım, bizde olmadı. Neden olmadı mesela bizim iki aile arasında? Ben dedim ki oğlum dedim hani, ben dedim hani bizde sınır yok. Kesene göre, cebine göre ne alacaksan al dedim. Ben dedi 5 bilezik alacağım dedi.
Ne iş yapar bu Fatih?
5 yaparım dedi. Tamam dedim ben de, bak tek taş bile aldırmadı benim kızım.
Hı.
Heh, o yüzden kına günde kayınpeder gitti. Kendisi hediyelik bir tane bilezik aldı geldi kızıma, kına gecesi gün taktı. Biz al falan demedik. Yani o kendi içinden geldi diye taktı.
Peki damat ne iş yapıyordu? Memuru.
Hı?
Peki kızınızın bir hastalığı var mı?
Kesinlikle.
Hiçbir rahatsızlığı yok.
Hiçbir rahatsızlığı yok.
Ailenizde bir kalp rahatsızlığı, başka bir şey, hiçbir şey yok.
Hayır, hiç yok. İnanın Didem Hanım, bizim hep ölen 100 yaşında ölüyor. Yani affedersiniz, bir dünyaya kazık çakmadan ölmeyen yok bizde. Kalp yok, şeker yok, tansiyon yok, kanser yok. Gerçekten hiçbir şey yok.
Öyle bir genetik rahatsızlık, hiçbir şey yok.
Hayır, kesinlikle iki tarafta da yok.
Peki 8 günlükken yani o süreyi nerede geçirdiler? Denizli'de mi yaşayacaklardı?
Köyde.
Ha, köyde. Yani düğünü yaptı, Afyonkarahisar'a kayınvalidenin yanına mı gitti hemen?
Köyde. Evet, kayınvalidenin evine gittiler. Aslında biz istemiyorduk oraya gitsinler.
Evet.
Biz İzmir'e gitsinler direkt istiyorduk ama anneyle baba öyle istedi.
Tamam.
Bizim de bir özencimiz var. Hani ilk gelinimiz, ilk mürvetimiz diye. İstediler diye ben de bir şey demedim. Bu hatta çok ısrar etti. Gitmesinler anne köye dedi.
Tamam, evden çıkış görüntüleri var.
Evet.
Kızınızın o anki bir halini bir görmek istiyorum. Bir görelim bakalım.
Evet.
Yani hep dediniz ya her şey çok normaldi, çok normaldi. O görüntüler bir, gelinin evden çıkış görüntüleri bir ekranlarınıza gelsin lütfen.
Evet.
Allah yolunuzu açık etsin. Huzur, mutluluk versin.
Amin. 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 Öp, öp enişteyi. Enişteyi. Öp enişteyi.
Şimdi burada biraz kızınızı durgun gördüm ben.
Burada bundan önce bir olay yaşandı konudan bağımsız.
Hı.
Benim halalarımla anne tarafından kuzenim tartışma yaşandı.
Ondan durgun.
İşte klasik düğün geleneği, sen yapacaksın ben yapacağım. Ayakkabı giydirilecekmiş, ufak bir mesele ama halalarım da işte sen nasıl giydirirsin gibi kuzenime çıkışıyorlar.
Hı hı.
Orada bir tartışma yaşanıyor. Fatih de biz geç kaldık diye acele ediyor. Annem sinirlendi. Hani burada bir tartışma var, niye geç kalıyorsunuz? Geç kalınacak bir durum yok diye.
Hı hı.
Fatih sinirleniyor, kapıdan çıkıyor. Onu iki kuzeni...
Fatih'le o sırada Gülhan tartıştılar mı?
Hayır, tartışmadılar. O kendi kendine sinirlendi.
Hı hı.
Kapıyı falan yumrukladı. İki kuzen dedi ki ne yapıyorsun? Hani bunda büyütülecek bir şey yok. Sadece...
Ayakkabıyı kim giydirecek meselesi yüzünden kadınlar kendi aralarını biraz gerilince kapıyı yumruklayacak kadar sinirlendi.
Evet, o da dedi ki
Ya öyle mi?
o şey olayında biz geç kalacağız işte olmayacak şimdi gibisinden falan. Annem de sinirlenince hani olmayacak sandı. Kestirip atacaksın.
Böyle sinirli biri miydi Fatih?
Genelde böyle saman alevi tarzı agresif işte sinirlenen biriydi hani.
Agresif. Çok çabuk mu sinirleniyordu?
Çabuk sinirlenir ama böyle bir geçer hani tam ne yaptığını bilmedi o an yani.
Evet.
Hatta söylediler bir sorun yok, problem yok.
Hı hı.
Hani o an problem çıktığını düşündü galiba.
Peki düğün yapıldı, işte her şey o ana kadar yine yolunda görünüyordu.
Hı hı.
Sonra kayınvalidesinin evine Afyonkarahisar'a birinci günden hemen sonra oraya mı gittiler?
Gelin, direkt gelin olarak oraya gitti.
Ha, gelin olarak oraya gitti.
Oraya gitti.
Peki orada mı yaşayacaklardı yoksa?
Hayır, orada 15 gün misafir olup hafta içi İzmir'e döneceklerdi.
İzmir'de ev tutmuşlar mıydı?
Biz evi apart tuttu.
Hı hı.
Şeye yakın lojmanlara, o çalıştığı yere. Hatta ben kendim gittim, dayadım, döşedim, sildim, süpürdüm, ellerimle yerleştirdim yani.
Peki Afyon'a, yani annesinin evine niye gittiler Fatih 15 gün boyunca? Yani
Ya işte ben hani dedim ya direkt İzmir'e gitsinler istedim ama işte şey biraz da oranın adeti gelenekleri Didem Hanım.
hı hı.
Mesela işte bize gelini niye getirmediniz mesela, aranızda bir sorun mu var, bir şey derler gibicesine.
Hı.
Biz dediler hani ilk gelinimiz, bir de bizim şeyimiz var, ne bileyim işte özencimiz var. Biz kendi evimize götüreceğiz.
Hı hı.
Bir şey demedik. Aslında bu çok itiraz etti. Gitmesinler istedi. Anne dedi köye gitmesinler. Çünkü biz köyde Amcası var iki tane dede babaanne aynı sokakta oturuyorlar.
Hı hı.
Çok yakınlar. Husumetimiz var. Ben o yüzden istemedik. Hani tatsızlık çıkar orada bir şeyler olur gibisine. Ama onlar yine de tatsızlık çıkmasın diye babaannegilin evin önden değil direkt girişten gelin eve katmışlar.
Eve gidiyor gelin. 8 gün orada kalıyor.
Evet. Çarşamba gün Afyonkarahisar'a annemi babama ziyarete gittiler el öpmeye.
Hı hı.
Annem babam hasta olduğu için gelemedi. Orada da bir sorun yok. Onu da konuştuk. Kardeşim yine bağlandığında telefonda söyleyecek.
Tamam.
Sonra cumartesi gün benim yanıma geldi bunlar.
Hı.
Sabah biz beraber kına günü, kınanın olduğu gündü.
Kaçıncı gündü? Hı.
7. gün. Geldiler işte anne dedi biz çarşıya gideceğiz dedi ikisi. Tamam hadi gidin madem dedim. Hani işler vardır dedim. Sormadım bir şey. Bunlar çarşıya gittiler. Düğünde oğlana takılan ne varsa işte altın para, hediyelik falan. Onları bir araya getirmişler bunlar. Düğünde bu görüntüde olan bilezikleri değil de üzerine para katıp mesela biz 2.250 aldık ya bilezikleri.
Hı hı. Evet.
3.750 olan bilezikten almışlar. Hatta üstten para artmış. Bir tane de kaynanaya televizyon aldılar geldiler o gün.
Allah Allah hemen.
Ha. Geldiler bana oturduk işte akşam
Kendisi apartta oturuyor Fatih hemen. Ne annesine bu kadar televizyon alıyor yani?
işte televizyon alındı hemen.
Enteresan.
Televizyonu bozukmuştu. Siyah beyaz zaten televizyonu. Yine bir şey demedim. Oturduk akşam düğün CD'lerini seyrettik Didem Hanım. Hiçbir şey yok. Yedik içtik beraber hani gülüş çığırış.
Hı hı.
Sabah oldu. Pazar gün saat 10'da kahvaltı yaptık. Ben benim evimde kalan eşyalarını koyuyordum kızımın valize.
Evet.
Anne dedi yanıma geldi Fatih. Anne dedi bana dedi takılan takılar ne yaptın dedi bana kızım.
Hı.
Annem dedim anlaştık ya düğünden önce konuştuk senden biz bunlar dedim. Anne bana takılan buradaki takılar istiyorlar dedi.
Hı.
Kaynanam mutfak yaptıracakmış dedi. Evine mobilya alacakmış işte beyaz eşya alacakmış dedi. Annem dedim ya biz bunu konuştuk ben götürdüm.
Ya gelinin, sizin kızınızın daha hiçbir şeyi yok. Apartta kalacak.
Yani
Ama kayınvalidenin evini düzecekler yani.
köyde kendi evlerine hani şey yapacaklar. Ben de dedim ki zaten çok
Ya olabilir, biraz jest yapmak isteyebilir ama evi tekrar baştan aşağı daha yeni gelin düzmek ne demek yani?
kendi evini.
Ya hayır, kayınvalide kendi evini düzüyor yani.
Ha, kayınvalide kendi evini. Dedim ki kızım zaten çok bir para değildi. 4500 liraydı dedim. Gerçekten de öyleydi. Götürdüm dedim. İlk yani çeyiz taksitini yatırdım geldim dedim. Öyle deyince biraz üzüldü. Boynunu büktü, yalan yok. İyi tamam dedi. Dedim bir şey olmaz dedim. Bak bir şeye ihtiyacın olursa ara sen dedim. Tamam dedi.
Tamam.
Bu şimdi acele diyor. Biz geç kalıyoruz. Biz işte hayvanların bakım zamanı geliyor. Bir şey oluyor. Damat acele ediyor. Dedim ki ya oğlum 2 dakika bir dur da en azından dedim şu valizini hazırlayayım. Giderken götürsün çocuğun bütün her şeysi kalmış orada.
Hı hı.
Sonra bunlar asansörden indik beraber. Apartmandan bir tane teyze var. Ben varım. Damat Gülhan var. Arabaya doğru gittiler. Gülhan geri döndü bu sefer. Bana geldi sarıldı anne dedi. Telefonlaşırız dedi yolda dedi. Elimi öptü.
Hı hı.
Ondan sonra biz bunları bindirdik gittiler ama çisem çisem de bir yağmur yağıyor. Ben hani araba da şey o eski biraz yolda falan kayar falan diye bayağı bir endişelendim.
Hı hı.
Yolda bir aradım hiçbir sorun yok.
Bir daha sefer aradım. Dazkırı'dayız, alışveriş merkezindeyiz dedi. Orada yine bir sorun yok. Eve varıyorlar. 2.43 geçe falan aradım ben tekrar. Kızım ne yaptınız? Rahat gidebildiniz mi eve diye. Anne geldik rahat dedi. Yemek yedik dedi. Ondan sonra dedi üzerine dedi bir kaynanam kavun kesti onu yedik dedi. Sonra dedi baba ben de dedi bulaşıkları yıkadım. Şimdi dedi baba gelecek. Onlar hayvanlara bakıp gelecekler. Çünkü 3 ile 4 arası hayvanlara bakıyorlar. Büyük başları var.
Tamam.
Ondan sonra dedi ben çay demleyeceğim, çay içeceğiz anne dedi. Bir taraftan da dedi İzmir'e götüreceğim. Eşyalarımı hazırlayacağım, valiz hazırlayacağım. Yine böyle şan şekre şey yani nasıl diyeyim şen şakrak neşeli. Akşam ben seni de tekrar arayayım. Görüntülü konuşalım anne dedi. Kapattım ben.
Kızınızın sesi iyi geliyordu yani.
Evet, sesi iyi geliyordu, hiçbir şey yoktu. 15 dakika geçti Didem.